Tanışmak istiyorum yayınlarda diyordum ben. Ve maalesef öyle bir fırsatım olamadı. Üzgünüm. Ama ben bu videoyu izliyorum. Bakalım kimdir.
Adı Fahrettin Cürekli Batur.
Hep beraber. Ve durdurmayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Cüneyt Arkın durdurmadan izleyeceğim.
8 Eylül 1937'de Eskişehir'in Karaçay köyünde doğdu. Aslen Nogay Tatarıdır. Nogaylar, Astrahan yöresinde Nogaycayı konuşan Türk boyudur. Boyu 1.82, Burcu Başak, göz rengi yeşil. Babası, Kurtuluş Savaşı'na katılmış Hacı Yakup Cürekli Batur'dur. Çok fakir bir ailenin çocuğuydu. Annem, topuklarına kadar uzun saçlı bir kadındı. Ve gizli gizli ağlardı. Annem çok çalıştığı için ellerinde kocaman nasırlar vardı. Onları kına ile kapatmaya çalışırdı diyor. Cüneyt Arkın'ın annesi 13 çocuk doğurmuştu. 10 tanesini yoksulluk ve bakımsızlıktan kaybetti. Çok sevdiği ablası da bir hastalığa yakalandı. O dönem doktora ulaşmak zor olduğu için o da hayata veda etmişti. Bir köpeği vardı. Köpeğinin adı Öksüz'dü. Bir de eşeği vardı. Şöyle der. Aileye bir de eşek dahildi. Yaramazdı. Bensiz yaşayamazdı. Adın sevdam olsun demiştim diyor. Ailesi onu Eskişehir Necati Bey İlkokulu'na yazdırdı. Cüneyt Arkın, hayatı sorgulayan bir çocuktu. Eskişehir Ortaokulu'nda hep pencere kenarında oturup uzak dağlara bakardı. Eskişehir Atatürk Lisesi'ni bitirdi. Buradaki sınıf arkadaşlarından birisi Eskişehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'di. Babası, Cüneyt'in okumasını istemiyordu. Cüneyt Arkın, o dönemi şöyle anlatıyor. Babam, üniversiteyi okumamı istemiyordu. Çünkü o zaman, ailemin ekonomik sıkıntısı başlamıştı. Pazarcılık da dahil, birçok iş yapıyorduk. Maddi sıkıntımız vardı. Benim babama büyük yardımlarım oluyordu. Bu yüzden beni yanından ayırmak istemiyordu. Ancak annem ve ablam okumamı çok istiyorlardı. Sonunda babamın rızasını aldık diyor. Üniversite sınavına girmek için Cüneyt Arkın'a İstanbul yolu gözüktü. O dönem hakkında şöyle diyor. Hayatımda İstanbul'a gelmemişim. İlk defa gurbete çıkıyorum. İstanbul'a gelişim tıpkı ilk filmim Gurbet Kuşları'ndaki gibidir.
Ha.
Haydarpaşa'ya geldim. Yanımda yatak ve yorganım var.
Çok güzel ya.
Sirkeci'ye geçtim. O gece otelde kaldım. Ertesi gün imtihana girecektim. Ders çalışıyordum. Bir ara kapı açılıyor ve bir adam geliyor. Biraz sonra biri daha, az sonra biri daha. Kaldığım odada 4 yatak var. Biz de 4 kişiyiz. Hiç tanımadığım, bilmediğim 3 adam. Gece yarısı biri, ışığı kapat diyor. Abi, ders çalışıyorum, diyecek oluyorum. Bir başkası kalkıp düğmeyi çeviriyor. Zifiri karanlıkta, yolumu bulup aşağıya iniyorum. Elime bir mum tutuşturuyorlar.
Mumun ışığında ders çalışırken kendi kendime yemin ediyorum. Doktor olunca
Ne oldu arkadaşlar? Her şey yolunda mı? Lan tamam, devam et. Ya şu an görüyorsun değil mi? Ha tamam.
hastanenin ışıklarını hiç söndürmeyeceğim diyor. Ve beklenen gün gelmişti. Güneşin doğuşuyla yeni bir ümit sarmıştı bedenini. Sabah imtihana girdi. Kazananlar arasında 3. oldu. İstanbul Tıp Fakültesini kazandı. Bu sefer de barınma masrafları ağır bir yük olmaya başladı kendisine. Derslere sarılıyorum, boş vakitlerimde hep nasıl geçineceğim sorusuna cevap aramakla geçiriyorum diyordu. Gelin bu dönemi de kendisinden dinleyelim. İyi bir öğrenci olmak için sıkıntılı şartlarda müthiş bir mücadele veriyorduk. Hayatımızda eğlence ve içki yoktu. Devamlı çalışıyor ve o dönemde çıkan Varlık dergisini alıyorduk. Kendi paramız ile Erek diye bir dergi çıkardık. Cemal Süreya, Erdal Öz, Muzaffer Buyrukçu ve Kemal Özer'le tanıştık. Ben hikayeler ve şiirler yazmaya başladım. Vatan gazetesinde sayfa hazırlardık. Aramızda bir zengin çocuğu vardı. Meyve alır ve bizden gizli gizli yer, kabuklarını yatağın altına atardı. Ayın 15'i dedi mi paramız biterdi. Sarayburnu'na gider, zoka atardık. Her gün birimiz gider, palamut tutar gelirdik diyor. 1963 yılında Artist Mecmuası'nın sinema artisti yarışmasına katıldı.
Tabii ya.
Fakat sevdikleri tarafından, kendi tabiriyle, adeta lanetler yağmaya başladı. Cüneyt Arkın şöyle diyor. 1963 yılında Artist Mecmuası'nın sinema artisti yarışmasında birinciliği kazanıp da sinemaya ilk adımı atınca, ilk olarak lanetleyici mektupları babamdan aldım.
Oha.
Arkasından arkadaşlarımın bitmeyen ve tükenmeyen kınıcı latifeleri geldi. Yahu Fahrettin, başka işin yok muydu da artist oldun? Senden de artist olur mu diyerek beni her fırsatta inelerler.
Burada durduracağım abi. Durdurmayacaktım ama. Arkadaşlar, büyük hayaller kurun ve size ya bırak bu işleri senden bu olur mu diyen kişilerden uzak durun abicim. Haberiniz olsun. Bak. Bak dinleyin beni. Bak şimdi kızacağım ben burada. Bir insan size sen bunu şunu yapamazsın diyorsa senin limitlerini değil de kendi limitlerini sana söylüyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar.
Bir insan Mehmet, Ayşe, Elif, Ahmet sen bunu yapamazsın dediği zaman kendi limitlerinden hakkında konuşuyor. Senin limitlerin değil. Bunu unutmayın.
Kahrederlerdi.
Tamam.
Hayatın zorlukları bir türlü bitmek bilmiyordu. Cüneyt Arkın, o dönem hakkında şöyle devam ediyor. Diğer arkadaşların okulları bitti. Ben Balo sokağında bir bodrum katına taşındım. Rutubet içinde insanların ayaklarını görebildiğim bir pencere, o kadar. Ancak bu dönem benim için en verimli zamanlar oldu. Çok güzel hikayeler yazdım. Sonra Bülent Ecevit'in de yazdığı Pazar Postası çıktı. Hem siyasi, hem edebi ve fikri bir dergiydi. Genellikle hemşirelerin yaptığı bir iş vardır. Hasta beklemek. Para kazanmak için o işi yapıyordum. Bir gün Aksaray tarafındaki bir eve gittim. Yemek vakti geldi, beni de çağırdılar. Ben de gittim. Ev halkı sofraya oturmuştu. Biri beni alıp mutfağa götürdü. Birden olduğum yerde sallandım. Benim yemeğim mutfaktaydı, orada yiyecektim. Düşünün, o sırada doktor olmak üzereydim. Gençtim, tecrübesizdim ve tepeden tırnağa da gurur doluydum. Üniversiteyi bitirdim, Eskişehir'e geldim. Orada Halit Refiğ ağabey ile tanıştım. Göksel Arsoy ile Şafak Bekçilerini çekiyordu. Sonra ben, ihtisası beklemeye başladım. Çalışıyorum ama ihtisas olmayınca, öğle yemeği ve akşam yemeği yok, para da yok. Bir yoksulluktur, garibanlıktır gidiyordu. O zamanlar, bir evlilik vardı başımda. Suadiye'de oturuyoruz. Bir akşam Halit ağabey ile karşılaştım. Bana dedi ki, bir film çekeceğim. Gurbet Kuşları filminden bahsetti. Bir doktor rolü vardı. Halit ağabey beni o filmde keşfetmişti. Doktor, sende müthiş bir şey var diyordu. İlk filmimden elime geçen 500 lira ile ancak 3 ay idare edebildim. Sonra gene açlık
Bundan sonra bir gurbet kuşlarına bakalım ya. Görmek istiyorum.
günleri başladı. Yeşilçam'da belki iş verirler diye yazıhane dolaştığım günlerden birinde Aziz Sarıkaya'ya uğradım. Belki bir iş verir diye düşünmüştüm ama yanılmışım. Odasında olduğu halde bana kendisini yok dedirtti. Bozuk bir moralle, cebimde 2,5 lira olduğu halde, Taksim'den Karaköy'e kadar yürüdüm, vapura bindim. Yorgundum ama son paramı tüketmeye gönlüm razı gelmiyordu. Kadıköy'den, Suadiye'deki kayınpeder evine yürüye yürüye gittim. Medrano sirkinde, Rus kazakların atlarına baktım. Karşılığında binicilik dersleri aldım. Cambazlardan parende atmasını öğrendim. Ter kokulu havlularını kurutup peşlerinde koştum. Sirkte bulunanların çoğu, benim artist namzedi olduğumu öğrenmişlerdi.
Bir gece program bittikten sonra şimdi ismini pek hatırlayamadığım fakat çok sevdiğim akrobatlardan biri yanıma geldi. Sana ufak bir numara göstereceğim ve bütün filmcilik hayatında bu numaranın büyük faydasını göreceksin dedi.
Hah, bakalım neymiş?
Onunla tam 2 saat çalıştık. Ertesi gece gene, daha ertesi gece gene derken, kendimde bir fevkaladelik hissetmeye başladım. O dönemde Türk sinemasında başrol oyuncuları gerçek tipler değildi. Ama çevresindeki insanlar yaşıyor. Bütün yardımcı
Acaba ne öğretti ya? Bileniniz var mı?
rollerdekiler, hepsi yaşıyor. Biz
Arkadaşlar hızlı bir yere bırakın arkadaşlar. Bitti işte. 2 dakikası kaldı.
başrolcüler gerçek dışı. O sıralarda Suat Yalaz'ın çizgi romanından Karaoğlan filmi yapılmak isteniyordu. Ben de o zaman piyano çalan, keman çalan romantik bir jönüm. Ama gene bir Kıbrıs filminde, Remzi Jöntürk'ün teklifiyle biraz avantür koyduk. Bayağı tuttu ve iyi yapıldı. Ben sinemaya başladığımda çok basit hareketler vardı. Biz o zaman parendeler attık, havalarda uçtuk. Sinemaya biraz dinamizm getirdik. Ben de ona güvendim, Karaoğlan'da oynarım diye düşündüm.
Bir dakika. Neydi ya? Gurbet kuşları mıydı? Ha, siyah beyazdı bu. Buradan 500 lira mı yapmış? Aa, Cüneyt Arkın vurulma sahnesi.